Selam çocuklar. Evet, bu dersimizde komşu, tümler, bütünler ve ters açıları öğreneceğiz. Hadi başlayalım isterseniz. Evet, şimdi ters açı, ters açılar ve komşu açıları göreceğiz. Bu ters açılar ve komşu açılar zaten birbirinin tamamlayıcı açıları diyebiliriz. Ne demek istediğimi şimdi göreceksiniz. Evet, şöyle iki tane doğru çiziyorum. Ve bu doğruların arasında kalan, bakın kaç tane açı var? bir, iki, üç, dört tane açımız var. Bu açıları şu şekilde göstermek istiyorum. Evet, şimdi yeşille gösterdiğim açılara e, hepsine birer isim vereyim öncelikle. A, B, C, D şeklinde dolanalım. Şimdi burada görmüş olduğunuz e, dört tane açıdan bazıları ters açı, bazıları komşu açı. Bunu peki nasıl ayırt edeceğim? Aklınıza şu gelsin. Ters deyince ters kelimesi aslında zıt kelimesiyle eş anlamlı değil ama zıt gibi düşünebiliriz. Terslik, zıtlık, değil mi? Birisi bizimle zıtlaştığında ne deriz? Ters birisi deriz. Terslik yapıyor deriz. Değil mi? Bundan aklımıza gelebilir. Peki A'nın zıttında ne vardır? C vardır, değil mi? O zaman A ve C ters açılardır. Yine B'nin zıttında ne var? D var. Ya da D'nin zıttında ne var? B var. O yüzden D ve B de ters açılar diyebiliriz. Ee, bunun dışında da ters açıları şu an anladık diye düşünüyorum. Zıt açılar, yani karşılıklı olacak. Zıt açılar, ters açılar, karşılıklı açılar gibi düşünebiliriz. Bunların hepsi aynı kapıya çıkar. Bir de bizim anlatacağımız bir açı çeşidimiz daha var. Bahsetmiştik. Onu tekrar temizleyerek anlatmak istiyorum. Evet. O da neydi? Komşu. Şimdi komşu açılar adı üstünde. Bu da komşularımızı düşüneceğiz. Yine böyle iki tane doğru çizeyim. Burada şöyle bir açı düşünelim. Bu açının komşu açısını çizmek istiyorum. Bu açının komşu açısı ya yan, bu yanındakidir ya da bu yanındakidir, değil mi? Çünkü karşısındaki olamaz. Neden? Karşısında ters açı vardır. Az önce öğrenmiştik. O zaman ben ne diyorum? Buna komşu açı diyorum ya da buna komşu açı diyorum. Ya da başka bir tane açı düşünelim.
Diyelim ki şu açı olsun bu sefer. Bu açı benim açım. Bunun komşusunu bulacağım. Bakıyorum hemen. Şurada bakın ne, ne, nesi var? Hemen yanında komşusu var. Bunun da hemen yanında komşusu var. Yani bu açının komşuları şu ve şu açılar olmuş oluyor. Ee, karşısındaki açı da ne olmuş oluyor? Ters açı. Evet. Aynı şekilde diğerleri için de aynı şeyler söz konusu olabilir. Evet, ters açılar ve komşu açıların belli özellikleri var. Ters açıların ne olduğunu öğrendik. Ee, bunun yanı sıra ters açıların bir özelliği daha vardır. Ters açıları bu diyelim ki altmış derece ise karşısı da altmış derecedir. elli derece ise elli derecedir. yüz ise yüzdür. iki ise ikidir. elli ise ellidir. Yani ters açılar, ters açıların ölçüleri eşittir diyebiliriz. Ya da mesela bu açı için de geçerli. Bu açı ve bu, bu iki açı için de geçerli. Burası yüz ise burası da yüzdür. Burası seksen ise burası da seksendir. Yani ters açıların ölçüleri birbirine eşittir. Şimdi ise komşu açıları değerlendirelim. Komşu açılarda da şöyle bir özelliğimiz var. Bu iki açı olsun. Pardon, bu iki doğru olsun. Burada şu A olsun, şu da B olsun. Bunlar nedir? Komşu açılardır değil mi? A ve B açıları. Ee, ters açı değildir zaten, apaçık ortada. A ve B açıları komşu açılardır ama bunun yanı sıra da dikkatinizi çeken bir şey oldu mu? Bu bir doğrudur. Yani doğrunun da bir açısı vardır. Neydi doğru açı? yüz seksen dereceydi. O zaman ben şöyle diyebilir miyim? A ile B'nin toplamı yüz seksen dereceyi verir. Yani komşu açıların toplamı yüz seksen derecedir diyebilir miyim? Evet, diyebilirim. Yani nerede olursa olsun iki komşu açının toplamı yüz seksen derecedir. Şimdi biraz örneklerle devam edelim.
Evet, şöyle iki tane yine doğru çizdik. Burası diyelim ki elli derece olsun. Hemen bana e, elli derecelik açının komşu açısının ve ters açıs, açını, açısının diyelim ölçüsünü bulun. Şimdi baktığım zaman elli derecenin ters açısı da neydi? Karşısında olacaktı ve o da elli dereceydi. Hatırlıyor muyuz? Yine elli derecenin komşu açısı hemen yanında bulunuyordu. Yani ya burada ya burada. Burası komşu açıydı. Bu tersti. Komşuydu. Komşu açısı da B olsun ismi. Yani elli ve B'nin toplamı yüz seksen yapması gerekiyor. O zaman elli ile B'nin toplamı yüz seksen yapacaksa ne olması gerekir? elli ile B'yi topladığımda yüz seksen yapması için B'yi, B'yi bulmak için yüz seksenden elliyi çıkarırız. Peki o zaman ne olur? yüz seksenden elliyi çıkarırsak cevabımız yüz otuz olur. Yani bu komşu açı yüz otuz dereceymiş. Yani yine ters açıdan faydalanarak burası yüz otuz derece ise karşısındaki de yüz otuz derecedir diyebilir miyiz? Evet, diyebiliriz. Ee, burada bir sağlama yapmak istiyorsanız eğer tamamını topladığınızda üç yüz altmış dereceyi vermesi gerekiyor. Eğer ki üç yüz altmış dereceyi veriyorsa soruyu doğru cevaplandırmışsınızdır. Evet, böyle bir örnek var karşımızda. Burada ters açıları ve komşuları bulalım. Ters açılar neydi? Karşılıklı olanlardı. Mesela B açısının ters açısı E açısı, C'nin ters açısı F açısı, tam karşısına bakın. C'ninki de F ya da F'ninki C, hiç fark etmez sıralama. D açısınınki A, e, üç tane, üç grup bulduk. Tamam, bu kadar. Şimdi komşu açılara bakalım. Komşu açılara baktığımızda da mesela B için komşu açıları bulalım. B'nin hemen yanındaki açılar, bakın komşuları, yan komşularımızı düşüneceğiz. Komşu düşündüğümüzde A ve C değil mi? C açısı için düşünürsek B ve D. Hemen yazalım bunları, belki not almak isteyenler olur. B için A ve C, C için B ve D yanında bulunanlar, D için C ve E, E için D ve F. F için A ve E. A için komşu açılar B ve F. Evet, bu dersimizde tümler ve bütünler açıları göreceğiz. Tümler ölçüleri toplamı, iki tane açı var A ve B olmak üzere. Bunların ölçüleri toplamı doksan derece olan açılara tümler diyeceğiz. Bütünlerde ise bu iki açının ölçüleri toplamı yüz seksen derece olacak. Peki hocam ben karıştırıyorum. Tümler doksan mıydı, yüz seksen miydi, bütünler hangisiydi? Karıştırıyoruz diyorsunuz. Ben de size diyorum ki bu videodan sonra asla bundan sonra karıştırmayacaksınız. Hadi bakalım neymiş bu yöntem? Tümler ve bütünler kelimelerini bir yazalım öncelikle. Baktığımız zaman tümler daha az harfe sahip, bütünler daha fazla harfe sahip değil mi? Kelime olarak bakarsak, harf harf bakarsak bu altı harften oluşuyor, bu sekiz harften oluşuyor. Yine doksan ve yüz seksenin hangisi hangisine ait onu karıştırıyorduk değil mi? doksan daha az, yüz seksen daha fazla sayısal olarak baktığımızda. Azı azla, çoku da çokla eşleştiriyoruz. Yani az harfe sahip az olan sayı, çok harfe sahip olanı da çok olan sayıyla eşleştirirsek ne yapmış oluyoruz? Tümler ve bütünleri artık hiçbir şekilde karıştırmamış oluyoruz. İki tane açıya ihtiyacımız var. Bu iki açının toplamı doksan ise tümler, yüz seksen ise bütünler. Evet, bir soruyla devam ediyoruz. Ölçüsü yetmiş iki derece olan bir açının tümler açısının bütünleri nedir diye sormuş. Hemen bakalım. yetmiş iki derecenin tümlerini bulacağız. Tümler. Peki tümler neydi? doksan dereceydi değil mi? Tümler az olan harf, doksan derece az olan sayı. O zaman yetmiş iki ile bir sayıyı toplamışım. doksan yapmış. Bu sayıyı bulabilmek için ne yapacağım? doksandan yetmiş ikiyi çıkaracağım. Ve cevabı ne olarak buluyorum? on sekiz derece olarak buluyorum. Yani yetmiş ikinin tümleri on sekiz dereceymiş. yetmiş iki derecenin tümleri. Peki diyor ki bana soru bitti mi? Hayır, bitmedi. Şıklarda on sekizi bulursanız sakın koşarak atlamıyorsunuz üstüne. Sabrediyorsunuz. Sorunun tamamını okuduğuna emin oluyorsunuz.
Ölçüsü yetmiş iki derece olan açının tümler açısının yani on sekizin bütünleri nedir diyor. on sekiz derecenin bütünlerini soruyor. Bütünler açısını soruyor. on sekizde bir şeyi toplamışım ve ne yapacak? Bütünler neydi? yüz seksen dereceydi. O zaman ne yapacağım? yüz seksenden on sekizi çıkartacağım değil mi? Buradaki bütünlerini bulmak için. yüz seksen dereceden on sekizi çıkartacağım. Ne bulurum? yüz altmış iki derece bulurum. Yani cevabımız yüz altmış iki oluyor. Bir tane daha soru yapalım. Bu sefer size karışık sayılar yazayım. Bunların tümlerlerini bulalım. Sonra bütünlerini bulalım. onun tümleri nedir? doksandan çıkaracağız değil mi? seksen. yirmi beşin tümleri nedir? Evet. altmış beş. on dördün tümleri nedir? Hemen doksandan çıkaracağız. yetmiş altı. otuzun tümleri nedir? doksan yapması için altmış olması gerek. kırkın tümleri nedir? doksan olması için elli olması gerek. kırk beşin tümleri nedir? kırk beştir. kırk beş, kırk beş, doksan yapar. seksen sekizin tümleri nedir? ikidir. Şimdi bütünlere bakalım. Bütünler içinde bu sefer yüz seksen dereceyi düşüneceğiz. otuz derecenin bütünleri nedir? yüz elli. yirmi derecenin bütünleri nedir? yüz altmış. kırk beş derecenin bütünleri nedir? yüz otuz beş. Siz durdurarak yaparsanız çok daha verimli geçebilir. yirmi sekiz derecenin bütünleri, hmm, ben de düşüneyim. yüz seksen, yüz elli iki. Peki elli beş derecenin bütünleri nedir? yüz, yüz yirmi beş olması gerek. kırk, kırk olmasın. Buna ne diyelim? doksan beş derecenin bütünleri nedir? seksen beş. Evet.
Evet, bu soruya baktığımızda tümler iki tane açıdan birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün dört katıdır. Birinci açımız, ikinci açımız şeklinde öncelikle iki tane açı olduğunu belirtecek şekilde numaralandırıyoruz. Birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün dört katıymış. Şimdi bir tanesine ben böyle sorularda her zaman bir tanesine bir bilinmeyen vereceğiz. Diğerine de ona göre onun dört katıysa dört e, o bilinmeyenden, işte beş katıysa beş o bilinmeyenden şeklinde nitelendireceğiz. Öncelikle e, genellikle biz X kullanıyoruz. Bu, e, bunun yerine farklı bir harf de kullanabilirsiniz tabii ki. Ben X dedim. Diğerinin ölçüsü de dört katıymış. Yani buna da ne diyeceğiz? dört x diyeceğiz. Buna göre küçük açının ölçüsü kaç derecedir diyor. Şimdi ben bu kadar yaptığım çözüm yüzde ellisini çözdüm sorunun. Neden? Çünkü tümler dediği için bu ikisinin toplamının doksan derece olduğunu biliyorum. Değil mi? X dört x. Bir elma dört elma daha ne yapar? beş elma yapar. Değil mi? Bunun başında gizli bir bir vardı bu arada. Normalde yazılmaz ama gizli bir bir vardır. bir x ile dört x'i toplarsak kaç x yapar? beş x yapar. beş x de doksan dereceye eşitmiş. beş x doksan derece ise bir x'i bulmak için ne yaparız? doksanı beşe böleceğiz. doksanı hemen beşe bölersek on sekiz olarak buluyoruz x'i. X on sekiz dereceymiş. Peki diğer açıyı bulmak için ne yapacağım? Bunu on sekizi dört ile çarpacağım. Küçük açıyı sorduğu için çarpmıyorum ama diğer açıyı sorsaydı, büyük açıyı sorsaydı on sekizi dört ile çarparak bulacaktık. Evet, burada e, komşu tümler ve komşu bütünlerden bahsedeceğiz. Aslında çok farklı konular değiller. Şunun e, gibi düşünebiliriz. Komşu ve tümler. Komşu ve bütünler. Yani aslında arada bir gizli artı var diye düşünebiliriz. Hem komşu olacak bu iki açı hem de toplamları doksan derece olacak. Yani A ve B iki tane açımız olsun. Hem komşu olacak hem de toplamları doksan derece olacak. Komşu bütünlerde de aynı şey geçerli. Hem komşu olacak hem de yüz seksen derece olacak. Bu da C ve D olsun. Yani toplamları yüz seksen olacak hem de komşu olacaklar bunlar. Ee, burada mesela bunu şu şekilde ta- tasvir edebiliriz. Şu D açısı olabilir. Şu da C açısı olabilir. Bunların toplamları yüz seksen dereceyi verir. Burada da burası A, burası B açısı şeklinde gösterebiliriz. Toplamları doksan dereceyi verecektir.
Evet, böyle bir soruyla karşılaşsak nasıl cevap vermeliyiz, nasıl yanıtlamalıyız bu soruyu bir bakalım. Öncelikle böyle bir soru gördüğünüzde bu tarafta bakın bilinenler var. Şurada da bilinmeyen bir şey var. Zaten bu açıyı soruyor, açının ölçüsünü soruyor. Hemen ben öğrendiğim bilgilerden ters açı özelliğini kullanırsam buraya da soru işareti diyebilir miyim? Burası soru işareti ise değil mi diyebilirim. Çünkü bakın tam zıttında, tam tersinde yer alıyor. O yüzden burası da soru işareti diyebilirim. Yani aslında ben burada şurada bakın bir yüz seksen derecelik açı oluşturmuş oldum mu? Oldum. Yani elli sekiz artı altmış iki artı soru işareti eşittir yüz seksen derece olur mu? elli sekiz ile altmış ikiyi toplarsak kaç yapar? yüz yirmi yapar. yüz yirmi yapar. Artı soru işareti eşittir yüz seksen dereceymiş. yüz yirmi ile kaçı toplarsam yüz seksen yapar? yüz seksenden yüz yirmiyi çıkarırsam altmış derece oluyor. Evet, bu da böylelikle çok basit. Hem ters açı hem de doğru açı özelliğini kullanarak çözebileceğimiz bir soruydu.